Arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyorsun Neva?
Bana
Barbie oynuyorsun. Peki bize de gösterir misin?
Bak.
<laughs> Bak Ada. Kim çıkardı Ada'nın kıyafetini?
Be.
Giydirmek ister misin?
Anne bastı.
Hasta değil mi? Hangisi hasta? Söyle iyileştirelim.
İki.
Hangisi hasta?
İki.
Getir bana, ateşini ölçeyim.
İki. İki.
Hepsi mi hasta? O zaman al, ateşlerini ölçmeye başla. Dit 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 dit.
Evet. Evet.
Ay kaç çıktı Neva?
İki.
2 mi ateşi? O zaman hemen ilaç ver. Hemen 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 ilaç ver.
Yedi.
İyileşti mi? Ne zaman iyileşti? Peki o zaman Nilo'nun ateşine bakalım.
Nene ateşe.
Hasta bak, evet hasta bak bakalım kaç ateşi. Dit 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 dit.
Ateşi var.
Kaç?
İki.
2 mi? O zaman hadi ilaç ver.
Yedi.
İyileşti mi? Kızım daha ateşini şimdi ölçmedin mi? Ne zaman iyileşti bu kız? O zaman biraz muz yedir, su içir, bir şey yap. Şunu bir kendine getir ya. Bayılmış kalmış burada.
Anne bari
Barbie de mi hasta?
İşte.
Bu ne, bugün herkes hasta ya.
İşte.
Aa.
İşte.
Sen de doktor ol o zaman.
Tamam.
Tamam hadi doktor hanım, doktor hanım. <laughs> Benim boğazlarım çok ağrıyor doktor hanım. Bana bir ilaç verin ya.
Beden.
Tamam bekliyorum. Bunu da alalım.
Bekliyor bir şey. Fresh.
Hepsini dizdik. Bakalım ne olacak.
Anne baba.
O da mı kalmış? Tamam onu da diz. <laughs> Doktor hanım bana bir ilaç verin ya. <laughs> Heh, onu da ateşini ölç. Düt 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 düt. Ateş çok yüksek. Ateş çok yüksek. Acil müdahale gerekiyor. Doktor Neva? Doktor Neva? Neredesiniz?
Buradayım.
<laughs> Acil müdahale yapın hastalarınıza.
Atamıyorum.
Tamam. Heh, topladın mı takımlarını?
Kapattım.
Peki ne vereceksin onlara?
Hepsi.
Hepsini vereceksin.
Hı hı.
Tamam, ne var elinde?
Dur.
Bakalım Neva bir şeyler topluyor arkadaşlar. Bebeklerini iyileştirmek için bir şeyler topluyor. Bakalım neler buldun bakalım.
Hepsi.
Oo, meyveler görüyorum orada. Bir üzüm gördüm, bir muz gördüm sanki. Vitamin mi vereceksin onlara?
Hı hı.
Peki.
Bu kadar.
<laughs> Neva, biz çok hastayız. Hadi bize ilaç ver. <laughs> İlaç ver artık ya. Boğazlarımız çok ağrıyor. Muz mu veriyorsun bize? Tamam, zaten biz muz çok severiz.
Bak ağzına. Ya.
Ne verdin?
Bu. Dilek.
Yiyecek. Ne onun adı?
Bu.
Bu ne?
İşim.
Üzüm, evet.
Barbie işim.
Barbie yesin. Barbie şu üzümü ye artık ya. İyileş bir an önce.
Ya gidesiz.
<laughs> Biraz da su ver istersen Neva.
Verdim.
Verdin mi? Tamam tamam peki.
A.
Muz da verdi. E sen bunlara bayağı güzel bakıyorsun.
A.
Ama ilaç vermedin.
Verdim.
Hadi ilaçlarını da ver.
Yaşa.
İlaç var var. İlaç. Bakalım şuralarda mı? Nerelerde arkadaşlar Neva'nın bebeklerinin ilacı?
Ya burada.
Aa, içindeymiş. Hadi ver bakalım. Bir ölçek ver hepsini. Hadi. Kaşığın nerede Neva? Kaşığın kaşığın.
Burada.
Heh, bak arkanda da var. Bak çamaşır sepetinin orada da var. Evet. Oradan da bir kaşık alabilirsin ilaçlar için.
Bir şey yok.
Hı?
Bu işte.
Heh, bardak al. Evet, su içebilirler.
Buraya. Artık ya.
Tamam. <laughs> Hadi artık ilaç ver bize. Ne var? Çok hastayız ya. <laughs>
Ya.
Heh.
Burada küçük var. Burada küçük var.
Evet hadi o kaşıkla da ilaç verebilirsin onlara. Şurup ver hadi. Başla. Birer kere şurup ver hepsine hadi.
Onu düşüyor.
Ateşi mi var?
Onu düşü.
Hah, yüzsün.
Düşü düşü.
Evet.
Düşü düşü.
Ama bunların ateşi var. Niye taburcu ediyorsun? Doktor hanım, doktor hanım. Niye taburcu ediyorsunuz?
Yok.
İyileştiler mi doktor hanım?
Yetti.
E siz hiçbir tedavi yapmadınız, iyileşti diyorsunuz. Ya bunlar yine hasta olursa ne olacak?
Ne bak ya gidelim.
İlaç mı içecek? Heh, tamam ona verdik. Su da verdik.
Bitti.
Bitti. İyileştiler mi?
Yes bitti. Yes.
İyileşti mi? Elinize sağlık doktor hanım. İyi ki varsınız ya.
Ne bitti?
Heh, o iyileşmedi mi hala? O hani deniz kızı ya, suya girip çıkıyor ya, birazcık fazla hasta olmuş olabilir, o üşütmüş olabilir. Ne dersin?
İşte.
İyileşti mi?
Yes bitti.
Ha. Şimdi sen onu bir tedavi edersin. O çok iyi olur.
Aa.
Aa, ateş ölçerimiz mi kırıldı yoksa?
Yok.
Heh, yok kırılmamış. Peki tamam.
Bu
Hı, tamam. Neva Niloya öksürüyor. <laughs> Neva doktor, Neva doktor. İlk yardım, ilk yardım. Acil durum, çok kötüyüm ya. <laughs> Ehe, hapşir. Hapşir.
Yapma.
Hapşir. Bana burada ilaç verecek bir doktor var mı?
Ba.
Adı ne?
Ba.
<laughs> O zaman bir ilaç ver Allah rızası için. Cebine mi koydun? Kaçmış ateşi?
2.
2. Oo, bayağı yüksek. Bir ilaç daha versen ona Neva. Oh, işte bu ilaç bana çok iyi geldi Neva doktor. Teşekkür ederim size. İyi ki varsınız Neva doktor. Bir bardak su rica edebilir miyim? Biraz da muz yedirir misiniz bana?
Tamam.
Biraz da üzüm rica etsem.
A.
Biraz da kek. Oh, iyileştim. Şimdi eskisinden daha da iyiyim.
Bir su.
Bak ikisi de burada. Bak, iki tane bardağın var orada.
Hı.
Heh, o da var. Tamam ne var? Bu sefer de çok tuvaletim gelecek. Durmadan bana şu içeyim ya.
Bak alma.
Heh?
Ayıp.
Ayran içmiyor mu? Bir de ne? İçti. Heh. Çok sıcak ne var ama birazcık soğut onu. Karıştır, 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 karıştır.
Ne
Sıcak değil mi o? Demin sıcaktı.
Ne sıcak?
Ha, o mu sıcak? Tamam o zaman, pardon. Ben bardakları karıştırmışım.
Düştü.
Evet. Şimdi bunlar iyileşti mi iyileşmedi mi doktor hanım? Bize bir haber verin, bir bilgi verin.
İşte.
Doktor hanım, benim hastalarım ne durumda? İyileştiler mi?
İyileşti.
İyileştiler. Tamam o zaman ben onları alıp eve gidiyorum.
Ama burada.
He, müşahede altında mı kalacaklar?
Hı hı.
Tamam o zaman demek ki biz bu gece buradayız anlaşılan. Burada mıyız doktor hanım?
Hı hı.
Tamam o zaman çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar duydunuz, biz bu gece buradayız, müşahede altındayız. Siz o sırada bizim videolarımızı izleyin, kanalımıza abone olun ve bol bol bize beğeniler gönderin arkadaşlar. Hoşçakalın.
Anlıyor.
Hadi sen de hoşçakalın ya.
Akıllı.
<laughs> Evet tabii ki oynayacağız.
Anlıyor.